Şimdi diğer haberimizle devam edelim. Hadise demişken Hadise'nin sevgilisi Mehmet Dinçerler'in efendim yüz otuz milyon borcu olduğu, şirketinin de iflasın eşiğinde olduğu iddia edilmişti. Mehmet Dinçerler'den konuyla ilgili bir açıklama geldi. Diyor ki özetle, bir A dört dolusu yazmış ama biz özetleyelim. Babamın ve amcamın ortağı olduğu şirkete maalesef kefil oldum. Bakın buradaki maalesefi de kocaman büyük harflerle yazmış. Bütün ödeme takvimine uydum. Bir tane dahi takibe alınmış borcum yoktur. Şirketimin ve şahsımın kefaleti bulunan borçların neredeyse hepsini kapattık diyor Mehmet Dinçerler.
Evet, kendi üzerindeki yüz otuz milyonluk <clears throat> borç haberi ve iddialarını da böylece yalanlamış oldu.
Yani oradaki mal...
Ama amcanın avukatı nasıl açıklama yaptı?
Evet.
Ee, yani amcanın şeyiyle, e, yönlendirmesiyle o yüzüğü alacağına borcu öde.
Müge zaten amcanın zaten bence ki bence buradaki maalesef büyük harflerle maalesef yazılmasının sebebi de amcaya bir sitem.
Evet, aralar bozuk. Evet.
Ben size iyilik yaptım, siz ise e, dava dosyasında benim müstakbel eşimin yüzüğünü konuştunuz.
Kefil oldun.
O yüzden orada maalesef diyor.
Evet, o kefil olma meseleleri de çok tehlikeli.
Çok tehlikeli, çok tehlikeli.
Yani arkadaşlığı bozar, karı kocalığı bozar, kardeş ilişkisini bozar.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bozar da bozar yani.
Ama Müge burada da şöyle bir şey var. Burada bir arkadaşın, dostun falan yok. Bir akrabalık var ve e, bir tarafta babam var, bir tarafta amcan var.
Akrabalık var, onu da bozuyor. Yani bütün ilişkileri bozar.
Sen de evlat olarak üzerine düşeni yapmak zorundasın ki o da yapmış zaten.
Düşeni yapacaksın.
Benim diyor hiçbir borcum yok diyor.
Ee, şöyle de bir dur. Evet, bir de şöyle bir durum var. Baba ve amca kuruyor zaten.
Tabii.
Sen sonra onu alıp götürecek, ilerletecek kuşaksın.
Kuşaksın.
Girmek durumundasın yani.
Aynen.
İşte ama tehlikeli durumlar. Her konuda fikrini açıkça ve özgürce söylemekten ve magazin gündemini hiç kaçırmayarak ünlü olan Tuğba Ekinci, şarkıcı Tuğba Ekinci Hadise'ye seslendi. Benim nişanlım seninkinden daha kaslı ve yakışıklı, üstelik borcu da yok dedi.
Tuğba Ekinci eline cep telefonunu aldı, kamerasını açtı, nişanlısı Berk Fenercioğlu'nun spor yaptığı anları bir kameraman gibi görüntüledi. Sonra bu videoları sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Buraya kadar her şey normaldi ancak Tuğba Ekinci'nin videoya düştüğü not bayram değil seyran değil ne oluyor dedirtti. Ekinci yazdığı notla Hadise ve Mehmet Dinçerler'e göndermede bulundu. Hadise kusura bakma, benim nişanlım seninkinden kaslı ve yakışıklı, babasının parasıyla da hava atmıyor, borcu da yok, pilottur kendisi ifadelerini kullandı.
Spor sonrasında araçlarına binen Tuğba Ekinci ve nişanlısı videolara devam etti. Tuğba Ekinci otomobilde çektikleri bu videodaysa Berk mi Mehmet mi yazarak hangisinin daha yakışıklı olduğunu sordu.
Şimdi Müge, insan neden sevgilisini bir başka erkekle kıyaslar? Ya da bir başka kadını alaşağı etmek için sevgilisini seçer. Kendinle kıyasla, şöyle yani kendinle kıyasla derken benim sesim senden çok daha iyiydi.
Çok kötü bir şey. Evet, evet. Evet.
Benim sahnem senden çok daha iyiydi. E, ne bileyim benim vücudum senden çok daha kaslı, iddialı de.
De
Neden <laughs> sevgilisini onunla kıyaslıyor?
Hadise karşısına aldığı hadise rekabette Tuğba Ekinci'yi geçer.
Evet.
<laughs> Dolayısıyla orada bir çarpışma istemiyor, adamları çarpıştırıyor.
Yani şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir de herkesin sevgilisi, eşi kendine göre güzel, kendine göre yakışıklı.
Tabii. Neye göre?
Neden bu kıyas?
Evet.
Bunu da anlamış değiliz.
Ama Tuğba Ekinci gündeme gelmek için gündemden cımbızla seçtiği maddeler güzel.
Kesinlikle.
Yani öyle bir yerden yakalıyor ki adından bir şekilde bahsettiriyor.